Yorumluyorum T V'nin hazırlayıp sunduğu Soruyorum Bilgi Yarışması'yla tekrar sizlerleyiz. Soruyorum'u kısaca anlatacak olursak, sokaktan seçtiğimiz yarışmacımıza bir soru veriyoruz ve bu sorunun cevabını herhangi bir kişiden bulmasını istiyoruz. Yarışmacımızın sorunun cevabını bulmak için üç kişiye sorma hakkı var. Yarışmacımız cevabı bulduğu takdirde ödülünü hemen kazanıyor ve cevabı söyleyen kişi ise yarışmaya hak kazanıyor. Her şeyi anlattığımıza göre Soruyorum'a başlayabiliriz. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Yorumluyorum T V'nin hazırlayıp sunduğu Soruyorum programının sekizinci bölümüyle tekrardan sizlerleyiz. Evet, ilk yarışmacımız için e, şimdi kameraman arkadaşım İskender'le birlikte Çark Caddesi'nde gezinmeye başlıyoruz. Arkadaşlar merhaba. Evet, ilk yarışmacımız için reddedildik. Evet, kenara kenara kaçmalar gerçekleşiyor. Merhabalar, e, Yorumluyorum T V'nin Soruyorum yarışmasıyla e, katılmak ister misiniz bizlere acaba?
Ha?
Peki, e, önce yarışmayı anlatayım size.
Ya ya boş ver.
Bizden ödül kazanıyorsunuz. Peki. Tamam, teşekkür ederiz. Merhabalar. E, Yorumluyorum T V'nin e, sunmuş olduğu Soruyorum yarışmasıyla sizlerle birlikteyiz. Bizimle yarışmak ister miydiniz?
Sen ya.
Ödüllü bir yarışma bu.
Olabilir.
Peki, teşekkür ediyoruz. Önce sizi bir tanıyalım kısaca.
Ee, adım Yasin, soyadım Kaya.
Kamer ay, mikrofona konuşun.
Adım Yasin, soyadım Kaya.
Hı hı.
Ee, yirmi sekiz yaşındayım.
Hı hı.
Güvenlik görevlisiyim.
Peki, çok güzel. Ee, sorumuzu söylüyorum. Sakarya Nehri hangi ilimizde doğmaktadır?
Sakarya'da
Sakarya Nehri hangi ilimizde doğmaktadır?
doğmaktadır.
Evet.
Tamam, soralım.
Tamam.
Ece hangisini bulacağım? Kurnaz birini bul.
Kime soralım? Şöyle yok, yaşlı birine soralım.
Kurnaz birini bul Ece. <laughs>
Evet, yani Sakarya'nın yerlisi herhalde daha
Evet.
Aynen.
bilmesi daha muhtemel.
Sakarya Nehri hangi ilde?
Hangi ilimizde doğmaktadır? Evet. Siz biliyor musunuz doğru cevabı?
Yok, bilmiyorum.
<laughs> Aha, evet. Nerelisiniz?
Sakaryalıyım.
Evet. <laughs> Evet. Çok güzel.
Yok, şu da olmaz.
Tamam.
Ecem okumuş birini bul la.
Doğru. Şu abiye soralım.
<laughs>
Abi kaçtı otomatikman. Bakalım bakalım.
Var.
Sakarya Nehrimiz hangi ilde doğmaktadır?
Ya şu bayanlara sor işte bak soldaki.
Bir dakika bir dakika. Abi hep de genç dolu çarşı ya.
Ece sakın sorma ha ne diyor.
Bak şurada ihtiyarlar gidiyor. Biraz daha hızlı giderse yetişeceğiz. Evet, amcalar burada.
Evet, amcalara yetiştik.
Amcacığım merhaba.
Merhaba.
Rica etsek size bir soru soracağız. Sadece bir soru soracağız.
Fenerbahçe hakkında sorarsan sorarım.
Yok yok yok. Sakarya Nehrimiz hangi ilde doğmaktadır?
Hangi ilde? Eskişehir.
Ad
Evet, doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Kaç para kazandın?
ya biz sorduk bunu ya.
<laughs> Arkadaşımız bizden bir ödül kazandı.
Ben yarışıyorum.
Sizinle birlikte yarışmaya devam edersek eğer e, sizle de birlikte bir ödül kazanabiliriz. Şöyle e, Ada Akvaryum'dan bir fanus ve balık kazandınız.
Tamam.
Ne?
E, katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Akvaryum balığı mı?
Rica ederim.
Evet, aynen öyle, süs balığı.
Yok, ben akvaryum balığı kullanmıyorum.
Evet.
Kalkan.
Seni ileride gördüm direkt dedim ki bu abi bilir dedim.
Alabalık.
<laughs> Aynen öyle.
Bak tecrübe.
Aynen öyle. Peki.
Lüfer, lüfer kalkan.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler dileriz.
Siz de sağ olun.
Şöyle. Evet amcacığım merhaba.
Merhaba.
Ee, isminizi, soy isminizi bilelim.
Hüseyin Sezer, Fenerbahçeli Hüseyin Sezer.
Tanıyalım sizi bir kısaca. Hmm. <clears throat> Tanıyalım sizi. Ne yapıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz?
Ben emekliyim.
Hı hı.
Ee, daha önce çocuk giyim yapıyordum.
Hı hı.
otuz sene vitrin dekoratörlüğü yaptım.
Hı hı.
Şu anda biraz emlakçılıkla uğraşıyorum.
Anladım. Çok güzel. Yarışmak ister misiniz bizimle? Yapalım mı size birlikte? Böyle yürürken.
Üç kişiye mi soracağım? İyi soralım bak.
Peki tamam. Şu, bu, bu mikrofonu size vereyim. Böyle yürüyelim birlikte. Hababam Sınıfı adlı filmde. Hababam Sınıfı'nı izledik mi?
İzledim.
Ee, Hababam Sınıfı adlı filmde Damat Ferit karakterini oynayan oyuncumuz kimdir?
Bir dakika, bayana soralım.
Tamam.
Bayan merhaba. Bir soru soracağız.
Şu mikrofona doğru konuşursak.
Evet.
İkinci soru şöyle verdim.
Hababam Sınıfı'nda adlı filmde damat Ferit karakterini oynayan oyuncumuz kimdir?
Mikrofona.
Damat Ferit.
Böyle yakışıklı bir abimiz.
Biliyorum adını, şey adını çıkaramıyorum şu an. Biliyorum, saçları uzun.
Bak şey söyle.
Sen söyle.
Bilemediniz.
Tamam, bilemedik. Bir hakkımızı kaybettik. Tekrar devam edelim yürümeye. Herhalde bu soruyu biraz daha böyle genç kesim mi daha bilir.
Biraz.
Mesela az önce sizden tecrübe timsali gösterdiniz ve e, Sakarya'nın nerede doğduğunu buldunuz yani.
Şimdi biraz tabii yaş olarak biraz büyük yaş olması lazım. Gençler pek bilmez de.
Hı hı.
Pardon, bir dakikanız müsaade et. Bir soru soracağım. Bir tek soru.
Tabii buyurun.
Hababam Sınıfı, <clears throat> Sınıfı adlı filmde Damat Ferit karakterini oynayan oyuncumuz kimdir?
Bir daha söyler misiniz? Anlayamadım tam olarak.
Hababam Sınıfı adlı filmde Damat Ferit karakterini oynayan...
Tarık Akan.
Evet.
Evet, doğru cevap.
Doğru. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz size. Ee, siz bizden e, ödül kazandınız.
Ödüllü yarışma var da.
Evet. Ada Akvaryum'dan fanus ve e, balık kazandınız bizden. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler diyoruz.
İyi günler.
Sağ olun tekrar.
Sağ olun.
Merhaba.
Sağ olun.
Sizde şimdi bir yarışmamız var.
Şimdi siz öyle mi?
Evet, sizle devam edeceğiz.
Ya benim gerçekten çok e, acil gitmem gerekiyor. Yani bu tarafa doğru ve hızlı bir şekilde gideceğim.
Hmm, ne tarafa doğru gidiyorsunuz? O tarafa doğru.
Yani o yüzden <laughs> normalde normal tabii abi şey olduğu için cevap vereyim dedim.
Anladım. Peki tamam. Yetişemeyiz diyorsunuz size. Tamam, peki.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne demek ne demek.
İyi günler dileriz.
Sağ olun.
Kolay gelsin, iyi günler.
Eyvallah. Evet, e, iki yarışmacıyı geride bıraktık. Şimdi üçüncü yarışmacımız için tekrar devam ediyoruz. Şöyle iki hanımefendi. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Biz deyiz. E, Yorumluyorum T V'nin sunduğu Soruyorum yarışmasıyla e, Çark Caddesi'nde bugün yarışma yapıyoruz. Ödüllü bir yarışma. E, katılmak ister miydiniz?
Tabii katılırım.
Tamam. Önce şu mikrofonu size vereyim.
Tabii.
Bir tanıyalım sizi kısaca.
Tutku Bozdağ ben.
Hı hı.
yirmi yaşındayım.
Hı hı.
Okuyorum. Sakarya Üniversitesi İşletme Fakültesi.
Peki başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Don Kişot adlı romanının yazarı kimdir? Soru üç.
Pardon, bir bakar mısınız? <laughs>
Nasıl reddetti ama? <laughs>
Evet çok yani o da reddediliyor. Hiç bilgili biri durmuyor karşıdan. Dur bunlara da gidelim. Merhaba, bakar mısınız? <laughs>
Hiç bu kadar reddedilmiş miydiniz daha önce?
Hayır, hayatımda da hiç bu kadar reddedilmemiştim.
<laughs> Kaçtayız? Kaçıncı sınıftayız?
İki.
İki.
İkinci sınıftayız. Daha üstlerine gittiğim anda gidiyorlar.
<laughs> Aynen öyle.
Ve okullara gideceğim ama kimse de öyle durmuyor. Duran beyefendiye gidelim.
Peki.
Merhaba.
Ben konuşmayayım ya.
<laughs> Bir soru soracağım sadece.
Yok, bir soru soracaksınız. Yok.
Teşekkür ederim. Başka birisiyle yaparsanız.
Tamam, peki.
Galiba olmayacak.
Yarışmacımız bizden bahtsız çıktı.
Umudu. Evet, çok bahtsızım. Zaten normalde de çok şanssızımdır.
<laughs> Evet.
Gerçekten çok fazla şanssızımdır. Ve o pek olacağını zannetmiyorum şu an. Kimsenin duracağını pek zannetmiyorum. Onlara gitmeyeceğim. Pek bilgili durmuyorlar. Vallahi durdurmak istiyorum. Pardon, bir bakar mısınız? Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Size soru soracağım. Ee, sorabilir.
Don Quixote adlı romanın yazarı kimdir?
Don Quixote adlı romanın yazarı kimdir?
Sonuçta öyle bir yazar yok.
Ben eser soruyorum. Don Quixote adlı eserin yazarı.
Şöyle mikrofonu tutalım.
Bilmiyorum.
Bi- bilmiyorsunuz. Peki tamam. İlk hakkımız kayboldu o zaman.
Kayboldu.
Evet. Kaldı iki kişi geriye. Teşekkür ederiz cevapladığınız için.
Rica ederim.
Cevaplayamadığınız için. Şöyle devam edelim. Böyle edebi bir duruşu olan birini bulabilir.
Evet, bakıyorum ama o Sakarya'da biraz <laughs> zor. Kime gitsek, kime gitsek. Bakar mısın? <laughs> Sana bir soru soracağım. E, Don Quixote adlı eserin yazarı.
Mikrofonu da beyefendiye tutalım.
Hiç okumadım. Hiç kitap okumayı sevmiyorum ben.
<laughs>
Hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Tamam.
Teşekkür ederim o zaman.
İyi günler.
Sağ ol.
Evet, ikinci hakkımız da kayboldu ve son hak.
Son hak.
Bakalım yarışmacımız eee, üçüncü bulduğu kişiden doğru cevabı alabilecek mi?
Yap. Hiç zannetmiyorum.
Bizden ödül kazanmak için.
Hiç zannetmiyorum zaten. Ay, bakıyorum bakıyorum. Niye bu kadar zor bir soru seçtiniz?
Evet, neden bu kadar zor bir soruyu seçtim?
Evet.
Ama biz hep Don Quixote okuruz. Böyle klasikler. Yani dünya klasiklerinden vazgeçemiyoruz.
Ama çok eski, çok eski de. Bir bakar mısınız çocuklar? Bir soru soracağım sadece. Gelin.
Evet, son hakkımız için iyi düşündük mü?
Don Quixote adlı yazarın eseri.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Don Quixote adlı yazarın eseri.
Hayır, Don Quixote adlı eserin yazarı.
Ha, yazarı, yazı, eserin yazarı. Evet, karıştı kafa. O kadar işte konuşuyor.
O çok reddedildi bugün.
Bir şey Valentin'di ama unuttum abi.
Bir şey Valentin. Tekrar soralım. Böyle bir düşünün. Bir kurtarın hanımefendiyi. Evet, hadi Ç- çıkıyor gibi.
Olmadı mı? Yok. Peki.
Sen biliyorsun. <laughs> Dört oldu.
Evet, alamadık doğru cevabı. Üç kişiden de.
Gitti.
Bu yüzden size bu büyük ödülü, büyük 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 ödülü takdim edemeyeceğiz.
Büyük.
Fethiye'de tatile gitmiş miydiniz daha önce?
Hayır, gitmedim.
Zaten ödülle bir alakası yok.
<laughs>
<laughs> Biraz korkutayım istedim. Peki, teşekkür ederiz katıldığınız için.
Rica ederim.
Evet. Üçüncü yarışmacımız bulduğu üç kişiden doğru cevabı alamadı. Şimdi tekrar böyle devam edelim. Bakalım. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bizdeyiz. Ee, Yorumluyorum T V'nin sunduğu Soruyorum yarışmasıyla sizlerleyiz. Ödüllü bir yarışma. Katılmak ister miydiniz bize?
Deneyelim ya. Denesin. Ha, ben rezil.
Peki tamam. Ben şöyle ben şöyle bu mikrofonu size vereyim.
<laughs>
Bunu siz kullanacaksınız.
Tamam, teşekkürler. Ben Oğuz Umut İskender.
Hı hı.
İzmir'de okuyorum.
Hı hı.
İşte buralıyım, Sakaryalıyım.
Hı hı, ne güzel.
Ziyaret amaçlı geldim.
Anladım. Ee, önce yarışma formatını anlatayım ben size. Sizin bilip bilmemeniz önemli değil.
Tamam.
Yeter ki bulduğunuz o üç kişiden biri doğru cevaplasın. Bizden ödül kazanmanız için.
Şu an burada mı bulacağım?
Evet, yürürken böyle birlikte.
Tamam. Tamam.
Soruyu söylüyorum ben size. Ee, Don Quixote adlı romanın yazarı kimdir? Biliyor musunuz siz doğru cevabı?
Şu an bilmiyorum, hatırlayamadım.
Tamam. Ee, ne tarafa doğru başlayalım? Böyle yürüyelim.
Böyle başlayalım yolumuzun üzeri gel.
Peki, tamam. Tamam.
Kitapçılara gidelim. <laughs> Kitapçılara gidelim değil mi?
Üç kişi bulacaksınız.
Hı hı.
Ee, Don Quixote adlı eserin yazarı kimdir?
Don Quixote adlı eserin yazarını Adalet okuyorum.
Hangi bölümde demiştim? Adalet. Eyvallah.
Tamam.
Güzel.
Şimdi yardımcı ol buradan bana bul. <laughs> Pardon.
Doğru cevabı bulabilecek böyle.
Pardon.
Evet.
Siz burada bayağı meşhursunuz anladığım kadarıyla.
<laughs> Hı- Hızlı bir abi.
<laughs>
Böyle gözlerinden edebiyat fışkıran bir vatandaş.
Aslında Y G S öğrencileri bunun için çok idealdi. Şu anda kitapta da göremiyorum.
<laughs> Aynen öyle.
Şu arkadaşlara uğrayalım.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba.
Evet, bir çil yavrusu gibi dağıldılar.
Hocam işin zormuş. İşin, işin hakikaten zormuş. Tamam gel. Gel soru soracağım şimdi sana ben. Tamam mı?
Tabii buyurun.
Don Quixote'un yazarı kim biliyor musun?
Don Quixote'un yazarı güzel bir soru ya.
Evet.
Vallahi bilmiyorum ya.
Bilmiyorsun.
Aynen. Başka soru yok mu?
Var mı?
<laughs> Başka soru yok mu?
Var mı fikrin var mı?
Başka soru yok mu?
Yorum alalım madem senden.
Don Quixote'un
Senin var mı dayı?
<laughs> Senin var mı?
Aynen.
Roma.
<laughs> Sizin orası işte.
<laughs>
<laughs> Yok buradan da gelmedi. Bana güzel şöyle tam bu soruyu cevaplayacak böyle entelektüel.
Böyle bir nokta atışı. <laughs> Entelektüel.
Sen değerlendir.
Sen, sen ara, sen ara.
Tamam tamam.
O orada, orada programı yapıyor.
<laughs> İşin esprisi canım zaten. <laughs>
<laughs>
Arkadaşım. Dedim hiç. Bak bu hakkım bu, bu şekilde hakkım gidiyor mu? Ha tamam.
Hayır hayır, bu, bu şekilde gitmiyor.
Tamam. O zaman bir tamam.
Hani bilmiyorum cevabını almadan
O zaman bir hakkım daha var herhalde.
o zaman bir hakkın gitti.
Tamam.
Tamam, evet. İki hakkın var daha.
Hocam bayağı biz caddenin sonuna geldik ama hala da öyle bir soruyu cevaplayabilecek bir aday bulamadım.
Olur. Geri de dönebiliriz. Bak senleyiz.
Bunlara ben de dahilim. Buradan arkadaşlar dedim.
Ben, gidelim, sen birini gözüne kestir.
Tam satış pazarlama gibi olacak böyle ya. Bakıyorum, bakıyorum.
Şu bekleyen abi acaba bir rahatsız edelim.
Olabilir, deneyelim. Heh, şöyle. Merhaba. Vaktinizi ayırabilir misiniz?
Merhabalar. Bir soru soracak arkadaş size.
Ee, Don Quixote'un yazarı kimdir? Biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum maalesef.
Bildiğinizi soralım.
Efendim?
Hangisini soralım?
Mikrofonu da tutarak.
Ee, başka bir şey sorabilirsiniz. Başka bir konuyla alakalı.
Başka bir soru soralım.
Yani evet.
Ee,
Evet.
<laughs> Yok,
Bilmiyor muyuz yazarı?
bilmiyorsunuz değil mi?
bilmiyorum onu.
Anladım. Peki,
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
teşekkür ederiz. Evet, ikinci hakkımız da kayboldu. Ben senin için son atak bir nokta.
Merhaba arkadaşım, merhaba.
Evet.
Vaktini ayırabilir misin?
Tabii ki buyur.
Ee, bir soru soracağım.
Tamam.
Bilirsen bana da yardımcı olacaksın.
Tamam.
Şimdi soru şu. Don Quixote'un yazarı kim?
Don Quixote'un yazarı Cervantes. O Kahra.
Evet, doğru cevap.
Teşekkürler.
Son hakkında bir nokta atışı.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Bizden ödül kazandın.
Teşekkürler.
Ee, şöyle Ada Akvaryum'dan bir fanus ve bir balık kazandın bizden.
Aa, çok teşekkür ederim.
Katıldığın için çok teşekkür ediyoruz biz de.
Ben de teşekkür ederim.
Şöyle bunu alıyorum senden.
Sana da çok teşekkür ederim.
Teşekkürler tekrar. Haydi iyi günler dileriz.
Kolay gelsin. İyi günler.
Ee, arkadaş. Evet, e, az önce doğru cevabı verdiğiniz arkadaş için e, arkadaş ödül kazandınız. Şimdi biz sizle devam etmek istiyoruz.
Tabii ki.
Katılır mıydınız?
Tabii ki.
Tamam. Şu mikrofonu ben size şöyle vereyim.
Tamam.
Ee, ben size bir soru soruyorum. Önce sizi bir tanıyalım kısaca.
Yiğit Gündaş.
Şöyle mikrofona doğru.
Yiğit Gündaş.
Hı hı.
Elektrik Elektronik bölümünde okuyorum. Sakarya Üniversitesi.
Burada Sakarya Üniversitesi'nde.
Evet.
Evet, çok güzel.
İzmirliyim.
Peki, kaçıncı sınıftayız?
Üçüncü.
Çok güzel, tamam. Ee, ben size hızlıca e, yarışmayı anlatayım.
Tamamdır.
Anlaşılmayan bir nokta yoksa tamam, başlayalım o zaman.
Yok.
Evet. Sorumuz e, Hal Hal isimli müzik eseri hangi sanatçımıza aittir?
Güzel.
Siz biliyor musunuz?
Hayır maalesef.
Evet. <laughs> Tamam.
Kime sorabiliriz?
Böyle bir Anadolu rockçımız.
Öyle mi?
yedilerden yetmişlerden, yetmiş yedilerden uzun saçlı.
Ee, kim bilebilir diye düşünüyorum da. Şimdi bu kamera ve mikrofon olduğu zaman biraz insanlar yanaşmıyorlar.
Aha, evet, aynen öyle.
O yüzden
Ama böyle oluyorlar. Hmm.
<laughs> aynen öyle.
Dönebiliyorlar.
Şey, pardon, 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 pardon. Bir şey sorabilir miyim?
Sorun ne var?
Ee, size bir soru soracağım şimdi.
Tabii.
Ee, Hal Hal isimli müzik hangi sanatçıya aittir?
Biliyor muyuz bilmiyorum. Barış Manço.
Doğru cevap. Ee, siz bizden bir çek kazandınız, ödül.
yüz liralık çek.
Ee, Ada Akvaryum'dan fanus ve balık kazandınız bizden.
Çok teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
İyi günler dileriz.
Sıra bende mi?
Eyvallah.
Sen sordun bu ne kadar? Ben ben şimdi buraya soruyorum.
Evet, şimdi siz de devam et. Şimdi siz de devam etmiyor. Ah işte maalesef arkadaşa soramıyoruz. Ee, yarış... Önce kısa bir tanıyalım seni.
Tanıyalım. Ziya Aylan, üniversite öğrencisiyim.
Hı hı. Şöyle daha, biraz daha mikrofona.
<clears throat> Üniversite öğrencisiyim.
Evet. Hangi bölümdeyiz?
Hemşirelik bölümü, hemşirelik bölümündeyim.
Hemşire. Evet.
Yani üçüncü sınıfım.
Çok güzel.
Öyle.
Tamam. Ee, ben size şimdi yarışmamızı anlatacağım.
Tamam.
Tamam. Ee, yarışmayı anlatacağım ben size ve e, siz de en fazla üç kişi bularak bu sorunun doğru cevabını arayacaksınız.
Tamam.
Aynı arkadaşın size sorduğu gibi.
Tamam.
Ee, sorumuz şu. Lepistes hangi hayvan türüne ait?
Lepistes.
Evet. Ee, yürüyelim. İster arkadaşlara doğru, hayır.
Şöyle yürüsek olur mu?
Şöyle yürüyelim bu tarafa doğru.
Tamam, böyle yürüyelim. Evet. Şu beyefendi biliyor gibiye benziyor.
Balıkla aran nasıl?
Beyefendi bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Balıklarla aram e, kötü. Çünkü yani bir tek yiyoruz.
Yani yemek kısmıyla en azından.
<laughs> Ben başka bir şey yapmıyorum.
Aha, evet.
Ee, beyefendi bir şey sorabilir miyim?
Müsait değilim şu anda.
Tamam.
Evet abi atom parçalıyor.
Beyefendi bir şey sorabilir miyim? Sorabilir miyim?
Merhabalar.
Ee, Lepistes türü neye aittir acaba? İlginizi çekmiyor. Tamam.
Evet, yarışmacımız ilk hakkını kaybetti. Kaldı geriye iki hak.
Kaç hakkım var? Üç hakkım var.
Üç hakkım var.
Üç hakkım var.
Evet.
Tamam. Lepistes nedir? Şu amcamıza soracağım ben. Bilgili bir insana benziyor.
Tamam.
Amcacığım sana bir soru sorabilir miyim? Teşekkür ederim.
Evet.
Amca da sormamı istemedi.
Amca sessiz ve kibarca reddetti yarışmacı.
Reddetti beni. Evet, başka? Teyzeme sorayım. Ama teyze bilmeyebilir. Şu karşıdan gelen amcaya soracağım.
Bak şimdi. Hangi amcaya?
Şu gözlüklü geliyor buraya doğru.
Tamam.
Elinde de telefon var.
Evet.
Beyefendi bir şey sorabilir miyim size? Sorabilir miyim?
Buyurun.
E, Lepistes nedir?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Tamam, teşekkür ederim.
Evet.
Bu da bilmedi.
Yarışmacımızın bulduğu ikinci kişi de sorunun doğru cevabını bilmediğini söyledi ve evet, yarışmacımıza son bir hak kaldı geriye.
Son hakkım kaldı. Bunu çok iyi değerlendirmem lazım. Son bir hak.
Bir nokta atışıyla bu büyük ödülü yarışmacımıza kazandırmak istiyoruz.
Evet. Bir nokta atışıyla bitireceğim. Şu bayanlara soracağım. Bayanlar hayvanlar hakkında bilgidir.
Peki, tamam. Mikrofonu tutarsak sorarken.
Ee, bir soru sorabilir miyim size? Tamam.
Evet, ablalar
Evet, ablalar beni reddetti.
büyük reddettiler.
Büyük <laughs> reddettiler, aynen öyle. Başka? Hep gençler var. Gençler de şu amca sanki biraz.
Soralım. Merhabalar.
Beyefendi bir soru sorabilir miyim size? Direkt reddetti, hiçbir şey demedi.
Yani yüzünün ifadesi bile değişmedi.
Şu abiler sanki po- polise benziyor.
Bu soğukkanlılık
Onlara mı sorsak?
bilmem.
Şu, şu abilere soracağım.
Keyfin bilir. Tamam.
Şunlar son.
Tamam, soruyorum.
Bir soru sorabilir miyim size? Teşekkür ederim.
Evet.
Beni herkes reddediyor.
İnsanlar neden bu kadar ürkek sence bu zamanda?
Ee, kameralardan korkuyorlar sanırım.
Evet, olabilir.
Şu beyefendiler.
Evet, yarışmacımız hep hakkını beyefendilerden yana kullanıyor.
Bayanlar direkt reddettiği için. Bayanlar direkt reddediyor.
Evet, bıkt, bıktın tabii kadınlardan artık.
Gençler geliyor genelde. Gençler de bu konuda bilgisizdir diye. Beyefendi bir soru sorabilir miyim size?
Sorayım mı?
Evet, yaklaşalım. Mikrofonu da tutalım beyefendi.
Ee, Lepistes nedir? Bilmiyorsunuz. Teşekkür ederim. Tamam.
Evet.
Üçüncü hakkımı da kaybettim.
Maalesef, maalesef bu büyük ödülü sana kazandıramıyoruz.
Teşekkür ederim.
Katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki, iyi günler dileriz.
İyi günler dilerim.
Sağ ol tekrar. Güle güle. Evet, bir kayıp daha yaşandı sayın seyirciler ve yarışmacımız sorduğu üç kişiden de cevap alamayarak ödül kazanma hakkını kaybetti. Evet, devam ediyoruz. Bakalım bir başka yarışmacı daha bulmak için Çark Caddesi'nde yolumuza devam ediyoruz. Merhabalar. Peki, Allah şifalar versin inşallah. Beyefendi rahatsızmış. Merhabalar. Nasılsınız? Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Evet, yeni nesil utangaç. Çok utanıyorlar. Evet, son bir yarışmacı daha arıyoruz. Beyefendi merhaba.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yo, soru yarışmamız var.
Kursa yetişmem lazım.
Katılmak ister misiniz?
Teşekkür ediyorum.
Lütfen ya. Şöyle biz sizle, biz de sizle birlikte o tarafa doğru yürüyebiliriz. Ödüllü bir yarışma. Size ödül kazandırmak istiyoruz. Yani yoksa başka bir derdimiz yok.
Biz Tamam.
Peki, çok teşekkür ederim.
Tamam.
Şöyle ben mikrofonu size vereyim.
E, soruyu ben mi soracağım?
Aynen. Ben anlatacağım size şimdi.
Tamam.
Tamam. Ee, kısa bir tanıyalım sizi öncelikle.
İsmim Doğukan, soy ismim Aksoy.
Hı hı. Hı hı.
Üniversite öğrencisiyim. Uluslararası İlişkiler bölümünde okuyorum.
Aa, ne güzel.
E, kursa gidiyordum az önce işte. <laughs> Evet, evet.
Anladım, biz sizi tuttuk. Peki tamam, sizle birlikte devam edelim o zaman.
Tamam.
Hem de yarışmacılarımızı çevirelim. Lepistes nedir sorum.
Lepistes nedir?
Bu soruyu yönelteceksiniz e, halka.
Evet.
Birini durdurduktan, durdurduktan sonra soralım ve doğru cevabı almaya çalışalım.
Şu an kayıtta mıyız? Şu an, evet.
Aynen, aynen. Sağ ol.
Yani şu anda birini bulacağım ben.
Tamam.
Evet. Acaba bir soru sorabilir miyiz? Hocam, lepistes nedir diye bir soru sorsak.
Lepistes balık değil mi ya? Balık türü.
Evet, balık. Evet.
Evet, doğru cevabı e, ilk hakkında seyircimiz, yarışmacımız bildi.
Doğru cevap verdiniz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size. Sağ olun, iyi günler dileriz.
Sağ olun. İyi günler. Kaldı iki tane.
Hayır, zaten ilkinde bulduğunuz için geri kalan iki hakkınızı kullanmanıza gerek kalmadı.
Öyle mi?
Siz ilk hakkınızda evet nokta atışı yaptınız. Size şöyle ödülünüzü takdim ediyorum. Ee, Ada Akvaryum'dan e, bir fanus ve bir balık kazandınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Yani şunu söyleyeyim size. İlk önce acele ettim kursa yetişmek için ama e, güzel bir deneyim oldu yani.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Ve çabuk da davrandınız aslında şansınıza.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki, tam biz erken.
Ben mikrofonu size uzatayım. Sağ olun.
Peki, teşekkür ederiz katıldığınız için. İyi akşamlar size. Güle güle. Evet. Son yarışmacımızı arıyoruz. Şöyle bir hanımefendi var. Şöyle sinsice yaklaşıyorum kaçmaması için.
Merhabalar. Nasılsın?
Teşekkürler.
Bizdeyiz. Ee, Yorumluyorum T V'nin Soruyorum yarışmasında e, sizi bulduk. Son yarışmacımız olarak. Bizimle yarışmak ister miydiniz?
Yapmasak.
Ya yani ödüllü bir yarışma. Çok güzel büyük ödüllerimiz var. Size bunlardan kazandırmak istiyoruz. Yoksa bizim için hiç sorun değil.
Peki.
Tamam. Önce ben bu mikrofonu size vereyim. Önce sizi bir kısaca tanıyalım.
Ee, Burcu Karalioğlu, Sakarya Üniversitesi Uluslararası İlişkiler son bölümü, son sınıf öğrencisiyim.
Hı hı. Hı hı, çok güzel.
Bu kadar.
Peki memnun musun hayatından? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Memnunum. Son sınıfım. Mezun olacağım inşallah.
Bitiyor öyle mi?
İnşallah.
Uzamıyor. Oh ne, ne güzel.
Aynen.
Ee, ben sana yarışmayı anlatayım önce. Ee, üç hakkım var. Umarız bu üçünden e, birini tutturursun.
Birini tuttururum. <laughs> İnşallah.
Aynen öyle. Sorumuzu ben sana yönelteyim. Ee, Sevmek Zamanı adlı filmin yönetmeni kimdir? Sevmek Zamanı adlı yönetmenin, hayır, filmin yönetmeni kimdir?
<laughs> Bilmiyorum.
Tamam, bakalım halk biliyor mu? Soruyoruz.
Soruyoruz. Kime? Bir tane öğrenci bulsak.
Valla top sende. Bundan sonra programı sen sunuyorsun. Ben hatta buradan minibüse bineceğim. Nerede minibüs durakları? Ben dönüyorum. Görüşürüz. Evet, senleyiz.
Şu giden arkadaşları yakalasaydık.
Evet, çok hızlı, çok hızlı gidiyorlar.
Kaçtılar.
Biraz daha mikrofonu yakınlaştırırsak konuşurken.
Hmm.
Evet, şu sol tayfa sanki böyle bir film akıyor oradan.
Şuraya mı?
Soralım mı?
Kaçmasınlar.
Bakalım, yaklaşıyoruz sinsice.
<laughs> Sanki kaçıyorlar.
Evet.
Kaçıyorlar.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, siz kaçmadınız.
Evet, sen kaçmadığın için günün şanslı sorulacak kişisi, buyur, sorunu yönelt.
<laughs> Evet.
Hangi kanal?
Yorumluyorum T V.
Tamam.
Buranın
Ee, bir soru soracağım. Neydi? Sevmek Zamanı adlı filmin yönetmeni kimdir?
adlı filmi. Şöyle mikrofonu da arkadaşa yönelt.
Sevmek zamanlı. Işıklar yok mu?
<laughs>
Hayır, yok.
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Evet.
Peki, tamam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz cevapladığın için, cevaplayamadığın için.
Güzel.
<laughs> Bitti.
Evet, ilk hakkın maalesef ki boşa gitti. Zor. Sen izliyor musun film?
Sorsak mı?
Nasıl filmlerle aran?
Yani ya film biraz eski film zaten.
Evet.
Biraz derken <laughs> bayağı eski film.
Aynen.
O yüzden bilemedim ama çok daha izlemiyorum galiba.
Eski film. <laughs> Galiba.
<laughs> Soru da zor ama keşke bir tane daha kolay sorsaydınız.
Peki ödüllü. Evet, maalesef bugün reji bu soruları hazırlamış. Biraz zor oldu.
Kimse de yok, grup bile yok.
Evet, genelde bize de aynı yorumlar geldi. Şöyle bakalım. Genç kesim herhalde. Ama eski kesim de bilebilir bak, ben sana söyleyeyim. Film çünkü altmış ikilerin filmi.
Evet, bir tane bir tane e, amcaya sorabiliriz.
Tamam, peki.
Bize şey yaparsa.
Bir amca bulalım ve soralım. Amca, evet, bir amca, ben beyaz kır saçlı bir amca gördüm ama kaçtı, evet.
Şu amcalar çok bilgili görünüyor. Şu gidenler mi? Evet, gittiler.
Evet, bu beyefendi.
Soralım mı?
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Evet. E, sev-
Yarışmacımız e, yarışmamızda yarışıyor. Yarışmacımız yarışmamızda yarışıyor. Sendeyiz.
Evet, e, bir soru sormak istiyorum size.
Buyurun.
Sevmek Zamanı adlı filmin yönetmeni kimdir?
Evet.
İzlemedim o diziyi. Aslında dizi izliyorum ama onu izlemedim.
Mikrofonu yaklaştıralım. Evet. Bilmiyor musun?
Eski bir film.
Bilmiyorum.
Eski bir film böyle altmış ikilerden altmış dörtlerden.
Sevmek Zamanı.
Evet.
Evet, hani biz dedik siz bilirsiniz dedik.
Di- dizi mi o?
Film.
Film. Ve çok kıymetli bir abimiz oynuyordu.
Hatırlayamadım.
Hayır, Hulusi Kentmen değil. Peki.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
İkinci hakkımız da böylece yanlış oldu.
Allah kurtarır ya. Evet.
Burcu, senden e, son bir atış bekliyoruz.
Yok ya. Kime sorsak?
Hanımefendi.
Merhabalar. <laughs>
Yarışmacımız yarışmamızda yarışıyor da. Ya bu niye ben bu, bu kadar takıldı ağzıma? Peki sendeyiz Burcu.
Evet, merhaba öncelikle.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Şöyle biraz daha yanaşabilir misiniz?
Büşra.
Ee, şimdi size bir soru sormak istiyorum, izniniz olursa. Sevmek Zamanı adlı filmin yönetmeni kimdir?
İzlediniz mi? Eski filmleri izliyor musunuz?
İz, izledim tabii ki izledim de şey hatta biliyorum.
Şöyle biraz daha
Met-
Evet.
Metin Erksan olması lazım.
Metin Erksan doğru cevap.
Yani doğru
Doğru mu?
Aynen öyle.
yaptım.
Aynen öyle.
<laughs>
Doğru cevap. Yani bu soruyu doğru cevaplayacak peki pek az insan vardır diye düşünüyorduk yarışmacıyla da.
Yani Yeşilçam seviyorum, o yüzden bilgim vardır yani.
Evet, gerçekten tebrik ederiz.
Teşekkür.
Peki e, soruyu soran yarışmacımız bizden. Şöyle takdim edeyim ki Ada Akvaryum'dan, yani daha doğrusu bir fanus ve balık kazandı. Şöyle kameraları da gösterelim.
Hemen tutayım şöyle. <laughs> Ben değil
Hayır, siz değil, yarışmacımız
Ben.
mi?
kazandı.
Aa.
<laughs> Sayenizde ben kazandım.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Burcu Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ben de teşekkür ederim.
İyi günler deriz. Şöyle. Peki, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
İyi günler.
Evet, bugün de Soruyorum programının sonuna geldik. Bugün e, güzel ve zor sorular sorduk. Güzel ve zor cevaplar aldık. E, bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın efendim.
Ayağında gümüş hal hal, Ayağında gümüş hal hal, İnce nakış gümüş hal hal, İnce nakış gümüş hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Hal hal.